Açı Eğitim Kurumları Kıymetli Genel Müdürü Sayın Hakan Yılmaz, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, şehrimizin değerli basın mensupları ve siz değerli misafirlerimiz. Cumhuriyet değerlerini her zaman ön planda tutan kurucu atamız Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister" sözünü şiar edinmiş, temsili bulunduğumuz Kırklareli Açı Eğitim Kurumları'nın 3. şubesinin açılışına hoş geldiniz. Şubemizin açılışında sizler ile bir arada olmanın onur ve mutluluğunu yaşamaktayız. Açılış konuşmalarını yapmak üzere Sayın
Bu eğitim öğretim maceramızda yaklaşık 6 yıl evvel butik 3 sınıflık bir kurs merkeziyle başlamıştık. Değerli öğretmenlerimizin ve ekip arkadaşlarımızın disiplinli ve özverili çalışmaları sayesinde ve çıkardığımız başarılı sonuçlar sayesinde 6 yılda Kırklareli merkezde 3. şubemizi açmış olmanın gururunu ve mutluluğunu sizlerle paylaşıyoruz. Değerli velilerimiz, gençlerimize nitelikli bireyler olarak yetiştirilmesi hususunda bizlere güvendikleri ve teslim ettikleri için ayrıca huzurunuzda kendilerine teşekkürü bir borç bilirim. Açı Eğitim Kurumları Genel Müdürümüz Hakan Yılmaz Bey'i konuşmasını yapmak üzere kürsümüze davet ediyorum saygılarımla.
Kıymetli velilerimiz, dünyanın en kıymetli varlıkları olan evlatları bizlere teslim eden ve bize bu sorumluluğu yükleyen Kırklareli iline ayrıca teşekkür ediyorum. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Gerçekten bizim için keyifli bir gün. Kısa sürede 3. şubemize ulaştık. Ben burada kurucularımıza, Yasemin Hanım'a, Esat Hocama ve bütün ekip arkadaşlarıma yönetim kurulu adına ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Sizlere bizleri yalnız bırakmadığınız için bir kere daha teşekkür ediyorum. Umarım geleceğimiz olan gençleri yeni maarif eğitim modeliyle beraber hızlı bir şekilde gelecek için hızlıca dönüşen dünyaya hazırlamaya gayret edeceğiz. Şu kadarını söyleyeyim. Türkiye'nin her noktasında olan markamızla sürekli bir aradayız. Benim bu şehre bu yıl 6. gelişim sanırım. Bu şehre gelirken şöyle bir mutluluğum var. Sayın Vali Yardımcım çok hoşuma gidiyor. Diğer vali arkadaşlara da bunu söyledim. Mutlu insanların şehri. Şehrin her tarafında böyle yazılar var. Bu beni çok mutlu ediyor. Umarım bu mutluluk ömür boyu devam eder. Sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun istiyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kıymetli misafirler, değerli öğrenciler, kıymetli eğitimciler, hepinize merhabalar. Bugün böyle güzide bir eğitim kurumunun açılışında bulunmaktan dolayı çok büyük bir gurur duyuyorum. Az önce Yasemin Hanım bahsetti, ben bu kadar dirayetli olduklarını, bu kadar gayretli olduklarını bilmiyordum. 6 yılda 3. şube gerçekten büyük gayret isteyen bir iş. Kendilerini buradan tebrik ediyorum. Ve onun yanında duran değerli eşi sevgili Esat abi de ayrıca tebrik etmek istiyorum. Ben lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Arkadaki eğitimcilerime, Ve okulun kurucularına baktığım zaman, bu dershane kurucularına baktığım zaman biliyorum ki bu eğitim kurumu Atatürk'ün izinden giden bireyler yetiştirecektir. Sadece akademik başarı değil, aynı zamanda özgürlükçü bireyler yetiştirme hedefinde olacaktır. Bu şiarla hareket edecektir. Umuyorum başarılı olacaklardır. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Mikrofon olunca önümde biraz böyle şey yapıyorum. Daha resmi bir şey oluyor. Burada zaten güzel küçük bir kalabalık var. Eğitim öğretim tabii hepimizin hem veli olarak hem çalışan olarak bazen öğrenci olarak içinde olduğumuz bir şey olduğu için herkesin yorum da yaptığı bir şey. Çok eleştirilebiliyor eğitim sistemi, eğitimciler, öğretmenler zaman zaman. Tabii ki hepimiz işin içindeyiz. Ama Kırklareli için şunu söyleyebilirim. Gerçekten burada hem devlet okullarımız, hem özel okullarımız, hem özel eğitim ve öğretim kurumlarımız işbirliği halindeyiz. Her türlü toplantıda biz beraber birbirimize danışarak hareket etmeye çalışıyoruz. Bugün de burada güzel bir başlangıç yapılıyor. Çok heyecanınızı fark ettim. Başlangıçlar hep heyecanlı olur. Allah hep tatlı heyecanlar yaşamayı nasip etsin. İnşallah burada çok başarılı öğrenciler olur. Siz de çok keyif alarak ve onların başarılarını görerek mutlu olursunuz. Evet, burası mutlu insanlar kenti. Gerçekten öyle. Siz de her zaman bekliyoruz. Mutlu olmak isterseniz gelin Kırklareli'ye.
İnşallah hocam. İnşallah. Keyifle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Başarılar dileriz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Arkadaşlar makaslarınızı alın. Başkanım dedi makasları. Tamam. Bir makas daha. Tamam, alalım o zaman.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben müsaade buradan cenazeyi geçeceğim. Çalışma arkadaşımız.